İnci, nereye geldin sen? Arkadaşının ismi neymiş? Defne. Defne'ye mi geldik biz? Koy bakalım sarıya. Aferin. Defne koysun kırmızıya. Aferin. Koy bakalım. Aferin İnci'ye. Defne, hadi oyna bakalım. Hadi çekiyorum. Bak İnci çadıra gitti. Koş, koş. Koş, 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 koş. Aa, çadırda mı oynuyorsunuz siz şimdi? Ne istiyorsun? Balon vereyim mi? Hadi basket at bakalım. Hadi Defne ile oyna. Top ver Defne'ye. Gel. Gel. Aa, Defne kamerayı istiyor. Gel İnci. Basket at. Basket at bakalım. Aa, bak bu çok güzelmiş. Koy bakalım Defne. Gel. Kim geldi bilmem kim geldi. Gel sen buraya gel. Gel oynayalım gel. Aa, Defne'nin pembe balonu çok güzelmiş. At bakalım Defne. At bakalım. Aa, aa, çok güzel İnci, sen de al. Sen de at. Sen de al.
Anne bunu da istiyor.
Ne istiyorsun?
Bunu istiyor.
Ne istiyorsun? Hadi bakalım gel. Gel bakalım. Ne aldın İnci? Ne aldın? Hamur mu aldın? Hadi git orada masada oyna ama masada oyna. Koş masaya. Masaya koş.
Hayat oluyor.
Palyaço oldun sen. Palyaço burnu mu yapıyorsun? Ha? Palyaço mu oldun? Defne ne yapıyor? Ama gözüne gözüne koyuyorsun. Burnuna koy. Burnuna. Evet bakalım. Aa, hadi yardım edeyim sana gel. Palyaço burnu yapalım biz İnci'ye. Böyle yuvarlayalım bunu. Yuvarlayalım. Gel burnunu getir. Evet. Aa, çok güzel oldu. Hadi koş aynaya bak bakalım. Koş aynaya bak. Koş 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 koş. Aa, çok güzel oldu İnci'nin burnu. Çok güzel oldu. Hadi gel arkadaşın yanına, Defne'nin yanına gidelim. Aa, halıya koymayalım ama hamurları.
Gel sana oyuncak bulalım.
Hadi Defne sen de gel birlikte oynayalım. Hadi gel.
Tıkı tıkı yaptım.
Tıkı tıkı yapacağım. Hadi de. Tamam gel birlikte gidelim, Defne de gelir. Gel birlikte gidelim, Defne de gelsin. Ama şimdi gelmek istemiyormuş arkadaşın. Gel biz oynayalım, teyzeyle birlikte gidelim. Teyzeyi çağır. Teyzeyi çağır, onunla birlikte gidelim hadi. Hadi teyzesi gel bakalım. Hadi hamurunu al. Orada alırız artık hamuru ama tamam, başka yere sürme, tamam mı? Hadi koş bakalım Defne'nin oyuncaklarına bakalım. Defne, İnci hamuru yere atmıyorsun ama. Aa, Defne'nin bir sürü oyuncakları varmış. İnci bak. Bu neymiş böyle? Gel bakalım İnci. Bak. Defne'nin bir sürü oyuncakları var. Çok güzel. Bak kırmızı araba gidiyor burada. Aa, çok güzelmiş İnci. Çevir direksiyonunu. Direksiyonunu çevir. Aa, ışıkları da yanıyor bunun. Çok güzelmiş. Aa, başka neleri var Defne'nin? Hadi bakalım. Bakalım. Aa, İnci çadıra girsene. Çadırın içine gir. Aa, toplar da mı var çadırda? Bakalım İnci'ye. Aa, toplar var. Çok güzelmiş. Rengarenk toplar. Atalım İnci'ye topları. Atalım İnci'ye topları. Bu neymiş İnci? Işık çıkıyor mu ondan? Bakalım çıkıyor mu ışık? Aa, bakalım bakalım. Çıkmıyor galiba. Ha, sen topu tutuyorsun onda. Topu tutuyorsun. İnci bak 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 bak, çok güzel. Bas İnci köpeğin kafasına bas. Bas kafasına. Aa, toplar zıplıyor. Çok güzelmiş İnci bu. Çok güzel. Tutalım böyle bir daha yap. Heh, sen bas kafasına. Onlar büyük ama bunları yapmaz. Bu küçük toplarmış onunki. Bak bu içerideki küçük toplar. Küçük toplar, büyükleri yapmıyormuş. Hadi bas bakalım kafasına. Aa, bas bakalım. Bas bakalım bir daha.
Küçük
Evet, küçük topları yapıyormuş o. Bas kafasına. Aa, çok güzel. Önünü döndür bakalım. Oyuncağını görelim nasılmış. Çok güzel oyuncak. Bas bakalım. Bas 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 bas. Aferin sana. Başka neler var? Hani bakalım başka neler varmış. Aa İnci. Robota bak. Çok güzel ışıkları çıkıyor. Aa, gidiyor. Bas bakalım İnci tuşlarına. Bas bakalım. Bakalım bakalım.
Sür bakalım onu İnci. Sür bakalım. Sür böyle. Yere koy, yere koy. Bak ters koydum. Dur ben sana yardım edeyim. Bak böyle koyuyorsun bunu. Böyle. Aa, bak böyle sürüyorsun, gördün mü? Sür bakalım İnci böyle. Sür bakalım. Sür bakalım böyle. Aa İnci bak buna. Bak buna neler var burada, gel gel. Defne gel. Gel bak burada neler var. Aa çok güzel Defne, çevir bakalım bunları.
Allah.
Ama birlikte oynayın, tamam mı İnci? Dışarıya atma topları. Defne ile birlikte oynayın. Aa çok güzelmiş bu çadır ya. Çok güzelmiş. Defne bana top at bakalım. Top at bana. Top at bana. Aa Defne bana top verdi. Mor top. İnci sen de bana top ver. Sen de bana top ver. Gel. Gel, çıkacak mısın? Gel. Gel. Ha, küçük topları bulalım. Küçük topları bulalım. İçine koyalım. Gel. Gel al küçük topları İnci. Defne sen de gel. Gel küçük topları hadi. Bas bakalım. Bas bakalım kafasına.
Anne küçük.
Evet. Zıplamıyor mu toplar? Niye zıplamıyor? Çünkü orası dolmuş. Dur, bu büyük topları alalım. Bu büyük toplar onun topu değilmiş. Bunu da alalım. Bu küçük toplar. Heh. Hadi Defne yap bakalım. Bak Defne yapıyor İnci, bak. Bak. Hadi Defne bas bakalım. Gel İnci gel. Onlar büyük toplar, bak bu küçük top. Bak Defne öğrenmiş.
Bak benim.
Hayır, arkadaşının birlikte oynuyorsunuz. Bas bakalım. Aferin, aferin sana.
Bak topu.
Evet.
Bir.
Evet. Ne renk elindeki top? Ne renk İnci elindeki top? O şimdi oyuncağa daldı. <laughs> Arkadaşına da ver.
Benim.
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 Senin. <laughs> Ne renk peki elindeki topu göster bize. Göster. Mor mu?
Bu.
Mor. Mor top.
Hop.
Hopluyor, evet.
Bak. Bak gördün mü? Pink.
Pink değil o. Orange.
Orange.
Evet, turuncu.
Turuncu.
Evet, basket topuymuş o İnci. Hadi bas bakalım.
Aferin size, aferin. Sen de zıpla İnci Defne gibi. Defne'yi çekelim. Defne çok güzel zıplıyor. Gel Defne. Gel. Gel. Defne çok... Hayır, zıplayarak gel, zıplayarak. Zıplayarak gel. Evet, evet, evet. Tut sen tut. Koş bakalım. Koş, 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 koş. Aynen. <laughs> Koş bakalım. Birlikte oynayın, birlikte. Birlikte oynayın. Aa, İnci çok güzel oyuncakmış o. Dur geliyorum, bekle. Bekle, geliyorum. Hadi hepsini çıkartalım, sonra sen bunları yerine koy, tamam mı? Çıkartalım hepsini. Evet. Vallahi oynar İnci, çok seviyor. Ha, var. Olsun olsun. Oynar yine. Aferin sana. Ne renk İnci bu? Ne renk bu? Hayır, sarı. Sarı. Bu ne renk? Yeşil. Yeşil, evet. Kırmızı. Aferin İnci'ye.
Mavi.
Mavi, evet, blue. O da mor.
Ama
Evet. Hayır, onu maviye koymalısın. Nerede mavi? Aferin İnci'ye. Düzelt, düzelt, düzelt. Düzelt böyle.
Hayır bu değil.
Düzelt böyle. Evet. Düzelttik. Aferin sana. Bak orada bir tane daha var İnci. Burada bir tane daha var. Onu da yerine koy. Yanlış koymuşsun. Hah, değiştir. Evet. Aferin İnci'ye. Alkış yap bakalım. Alkış.
Bir, iki, üç,
Bir. Evet.
dört,
Evet.
beş,
Evet.
altı, yedi.
Aferin sana. Aferin. Hadi bir de yerine koy.
Anne.
Evet. Birlikte oynayın. Birlikte oynayın arkadaşınla. <laughs> Evet. Aferin sana. Doğru yere koydun mu? Hadi Defne de koysun. Defne de koysun. İnci birlikte oynayın. Defne de koysun ama Defne de koysun. Aferin Defne. Alkış yapalım Defne'ye. Alkış yap İnci.
Hayır.
Defne bak içeri gitmiş İnci. Hadi eve gidelim mi? Gitmeyelim mi?
Bu.
Ne?
Bu.
Ne istiyorsun?
Bu, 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 bu.
Ne? Aa, ama sen hepsini indireceksin aşağıya.
Bu.
Aa, minyon mu o? <laughs> O minyon mu? <laughs> İnci hadi kameraya el salla bakalım. Bay bay yap kameraya. Ama bana bakarak yap. Bay bay yap kameraya. Her yeri dağıttın İnci. Tamam, oraları elleme, oraları elleme. Gel, burada bir sürü oyuncak var. Buradakilerle oyna gel. Gel. Gel burada yerdekilerle oyna. Hadi kameraya el salla bakalım. Bay bay yap. Bay bay yap İnci. İnci. Eve gidelim mi? Gitmeyelim mi? Tamam, o zaman bay bay yap arkadaşlara. Hadi bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.